Kana kırmızı rengi veren nedir?
Fişne fişne suyu. <laughs> Kana kırmızı rengi veren. Bilmiyorum.
Vişne midir?
Evet.
Olabilir mi?
Olabilir.
Pekmez?
Pekmez de olur.
Domates?
Yok.
Olmaz mı? Niye kırmızı o da?
Vişne suyu. Başka değil. <laughs> Vişne suyu.
Başka da olmaz.
Yok, olmaz.
İçmezsek ne olur? Kanımız kırmızı olmaz mı?
Olur ama içersek daha çok olur. Mesela kan aldıktan sonra da vişne suyu veriyorlar.
Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kirazdır.
Kiraz mıdır abi?
Evet.
Neden abi?
Ya üzüm desem şimdi kırılırsınız.
Niye kırılırız abi?
<laughs> Kiraz dedim.
Kirazdır. Üzüm olmaz mı abi?
Olur canım.
Niye üzüm?
Sizi mi kıralım?
Allah razı olsun abi.
İyi günler.
Kiraz mıdır abi?
Üzümdür.
Üzüm müdür kiraz mı?
Kara üzümdür.
Neden abi?
Kanı veren olur.
Odur.
Evet.
Niye kiraz dedik abi?
Öylesine dedim ben.
Öylesine.
Evet.
O da olabilir ama.
Olabilir canım, o da kırmızı ya.
Evet.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kana kırmızı renk veren yediğimiz kırmızı meyvelerdir.
Nelerdir ablam?
Neler mesela kuru üzüm, pancar. Ya yeşillik de veriyor aslında. Roka mesela, dereotu, maydanoz, bunlar da kana karıştığı zaman da kırmızı renk oluşturuyor. Bunlar yani. Bildiğim bu kadar, evet.
Sizce ablam?
Hiç fikrim yok gerçekten. Trombositi bilirim, beyaz kan ama kırmızı kanın ne olduğunu.
Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kırmızı renk hiç bilgim yok.
Sağ olun.
Domates de aslında kırmızı renk veriyor kanaya. O da kana karışınca kırmızı renk oluşuyor yani, onda da bildiğimiz bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kana kırmızı rengi veren nedir? İmandır herhalde.
Nedir ablam?
İmandır.
İman mıdır?
Yani kana kırmızı rengi veren şehitlerimizin kanıdır. Bu da bir nevi imandır.
Evet.
Yani bana göre.
Teşekkür ederim. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Türk bayrağı. Bilmiyorum abi.
Ne olabilir?
Bilmiyorum. Ne?
Aynı şey kana kırmızı rengi.
Şunu da çeker misiniz abi?
Teşekkür ederim. Kana kırmızı rengi veren nedir?
<laughs> Vişne.
Vişne midir abla?
Bilmiyorum ne olduğunu, biz vişne diyoruz ama.
Vişne mi oldu? Başka vermez mi? Kırmızı renk.
Bilmiyorum.
Ana ben böyle hep televizyonlarda görüyordum da gülüyordum ya, cevap veremeyince. Beni de güldürdünüz şimdi.
Ne olabilir abla? Vişne mi?
Bilmiyoruz ki. Kalp mi?
Sade vişne mi var abla? Kana kırmızı rengi veren.
Ha, sen de biz cevap verelim. Gizlice gülüyoruz.
Kalp mi?
Abla.
Kalp mi?
Vişne midir abla?
Ben öyle düşünüyorum ama.
Sade vişne suyum var abla.
Ya hepsi var ama yani
Hepsi var, kirazı var, şey var yani her şey var.
Olduğu için onu diye düşündük ama.
Evet. Kan rengi olduğu için ondan.
Bayrağımız var kırmızı.
Evet.
Ne var?
Bayrağımız kırmızı.
Pekmez olmaz mı abla?
Olur tabii ki. Ve o kırmızı değil ki o.
Olmuyor mu?
Koyu renk oluyor.
Evet.
Et?
Et olur.
O da kana kırmızı renk verir.
Evet.
Tavuk?
Bence yani <laughs> kompost.
Tavuk vermez mi abla?
Bilmiyorum, tavuk vermez herhalde ama benim tahminimce evet.
O beyaz.
Niye gülüyorsunuz?
Olsun ya. Ben neye gülüyorum biliyor musun? Hep bunları ben televizyonlarda izliyordum, çok gülüyordum. O yüzden gülüyorum. Bir şey bildiğimden değil yani.
Teşekkür ederim abla.
Ne verir kana rengi?
Al duvar abla. Hemoglobin.
Biz bilemedik.
Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kana kırmızı rengi veren kan herhalde. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Kana o rengi veren nedir abi?
Vücudun şeyidir herhalde. Vücudun gelen bir toplamak suyudur.
Evet.
Başka
Nasıl kırmızı renk oluyor abi?
Bedene kaçtığı zaman su kan oluyor.
Evet. O kan işte kırmızı renk oluyor.
Evet, o kan kırmızı.
İşte niye kırmızı oluyor işte?
Vallahi bir fikrim yok.
Nasıl kırmızı oluyor?
Bir fikrim yok vallahi.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim aile.
Nasılsınız ablam?
İyiyim ablam.
Allah iyilik versin.
Size de ablam.
Diyoruz ki ablam, kana kırmızı rengi veren nedir?
Bayrak. Ne?
Kanımıza kırmızı rengi veren.
Kan. Kana kırmızı.
Kanımız kırmızı ya ablam.
Ya.
O rengi ne verir?
Kırmızı verir. Kan verir.
O kan kırmızı ya ablam.
Evet.
Neden kırmızı oluyor?
Bilemeyeceğim abla.
Nasıl kırmızı olur abla?
Kırmızı kandan olur abla. <laughs>
Ama işte o kan kırmızı oluyor ya. Nasıl oluyor abla?
Türkçem o kadar yok ablam.
Sağ ol abla.
<laughs> Sağ ol ablam.
Kana kırmızı rengi veren nedir?
Al yuvardır.
Evet.
Evet.
Hemoglobin. Al yuvardır.
Evet.
Doğrudur abi.
Doğrudur.
Teşekkür ederim. Kana kırmızı rengi veren nedir abla?
Neydi o?
Al yuvar.
Al yuvar.
Evet.
Al yuvar, al yuvar.
Al yuvar.
Evet.
Hemoglobin. Teşekkür ederiz. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Al yuvarlardır.
Evet.
Evet.
Hemoglobin.
Evet.
Teşekkür ederim. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Normalde mi soruyorsunuz bunu yoksa?
Normal olarak soruyoruz.
Akyuvar mıydı?
Evet.
Evet. Al yuvar.
Teşekkür Sağ olun.
Akyuvar.
Hemoglobin. Teşekkürler. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Kana kırmızı rengi veren nedir? Al yuvarlar mı? Ak yuvarlar mı? Al yuvarlar mı? Doğru.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağ olun. Kana kırmızı rengi veren nedir?
Al yuvarlar.
Doğrudur abla.